Şimdi Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı ağırlıyoruz. Cemal Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Reyhan Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi üçüncü çeyrek bilançolarını almaya başladık. Orayı biraz konuşalım istiyoruz. Onunla başlayalım. Ee, şimdi hani nasıl bir bilanço sezonu bekliyoruz? Özellikle tek başına bilançolar bir katalizör rolü görebilir mi? Yoksa e, orada biraz daha böyle e, farklı konular mı öne çıkacak? Nasıl bir bilanço sezonunu bekliyoruz?
Tabii e, zaten yavaş yavaş e, başladı. E, İlk önce Türk Sigorta, şimdi de EREGL sonuçlarını açıkladı. Tabii şu anda endeks on bin dört yüz seviyelerinde ve bu rakam tabii bizim için gerçekten çok düşük rakamlar. Hep bunu ifade ediyoruz. on bin dört yüz tek başına bir rakam gibi görünse de altında oluşturduğu hisse fiyatları ya da şirket değerleri gerçekten çok baskı altında olduğunu gösteriyor genel ortamın, piyasaları. O yüzden birkaç boyutu var. Birincisi faiz politikası ne olacak? Enflasyon nereye gidiyor? Bu bir taraftan bizi etkiliyor. Bir taraftan işte jeopolitik gelişmeler. Bir taraftan da sizin de söylediğiniz gibi kar sezonuna giriyoruz. Bu kar sezonunda özellikle şimdi bankalarda da değişiklik arz edecek. Bazı bankaların çeyreklik karının arttığını, bazılarının azaldığını göreceğiz. Ee, kurlarda çok büyük hareket olmadı. Ee, orada geçen çeyrekte Euro'nun değer kazanmasından e, zarar görmüş şirketlerin daha az zarar ettiğini göreceğiz. E, ama şöyle söyleyebilirim. Genel anlamda ikinci çeyrekten daha iyi e, bir çeyrek düşünebiliriz. Yani bu da tabii sektörden sektöre değişmekle birlikte. Emtialarda yine çok büyük bir hareket yok. Örneğin EREGL sonuçlarını açıkladı ve e, zayıf tabii bir sonuç açıkladı ki piyasa koşulları dünyada da demir çelik sektörünün durumu çok da parlak olmadığı için. Öte yandan mevsimsel olarak iyi olacak sektörler var. İşte perakende olsun, havacılık. Burada hangi dozajda iyi olacak bunlara bakıyor olacağız ama çok e, özetle şunu söyleyebilirim. Yine şirket spesifik e, bakıyor olacağız. E, ve bazı şirketler için de özellikle geçen yıl yüksek sezonlarında iyi kar edemeyen, e, sezonsal olarak üçüncü çeyrekte iyi giden şirketlerin, yani geçen yıl sıkıntılı olan şirketlerin bu yıl daha dengeli hale geldiğini göreceğiz. Biraz böyle şirket bazında bakmak gereken bir durum. Bir de başta söylediğim gibi mevsimsel olarak üçüncü çeyreğe yüksek olan şirketlerin rakamlarını daha iyi görürüz. Emtialar tarafında ihracat yapan şirketler tarafında biraz daha sıkıntı devam edecek. E, örnek bu Cuma günü Arçelik'in sonuçlarını göreceğiz. Orada çeyrek olarak bir zarar göreceğiz. Hala tabii hem dolar T L'nin ya da Euro'nun hareketi hem de enflasyon muhasebesi uygulayan şirketlerde özellikle dövizle hareket eden şirketlerin daha fazla negatif büyümeyle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Yani enflasyon daha yüksek, dolar ya da euro artışı daha az olduğu için bu tip şirketlerin reel daralmasının biraz normalden fazla olduğunu da göreceğiz. Yani yine tabii mali yapısı kuvvetli şirketler yine bu dönemde iyi gider. Faiz yaratabilen şeyler, şirketler ya da geliri olan şirketler, nakiti olan şirketlerin daha iyi gideceğini göreceğiz. Tabii bankacılık ikinci çeyrekte biraz sekteye uğramıştı. Onun da üçüncü çeyrekte, dördüncü çeyrekte daha e, tabii yine dalgalanmalara bağlı faiz indirimi sürecinde daha iyi gideceğini e, göreceğiz.
Evet.
Sigorta fena gitmedi. Türk Sigorta'nın rakamlarını gördük, beklentileri aştı. Ee, önümüzdeki günlerde tabii bu iki hafta e, bu şeyle yoğun geçecek. Birkaç gün sonra piyasa beklentileri de oluşur. Ona göre hisse bazlı hareketler göreceğiz.
Evet, hisse bazlı hareketler biraz daha öne çıkacak dediniz. E, bankalara, sigorta tarafında biraz değindiniz ama biraz daha finans dışı şirketlerden bahsedersek, özellikle sanayi tarafına bakarsak, e, orada acaba nasıl bir tablo beklentisi var? Çünkü işte faiz indirimlerinin etkilerini görmeye başlayacağız mı? Mesela e, bu soruya cevap aranacak ama bir taraftan da araştırma raporlarına baktığımız zaman mesela enflasyon muhasebesinin sanayi üzerindeki etkilerinin de incelendiğini görüyoruz ve burada e, yani direkt olarak brüt kar marjları e, enflasyon muhasebesinden acaba nasıl etkilendi? Yani burada bilançolarda bu başlık ne kadar e, büyük bir rol oynayacak? Ne kadarı bundan, ne kadarı diğer faktörlerden kaynaklanacak?
Tabii şimdi enflasyon muhasebesinin tabii şirketlerin e, borçluk yapısına ya da e, öz sermayesine göre etkileri çeyrek bazında değişiyor. Örnek vereyim, ikinci çeyrekte yüzde altılık bir enflasyon vardı. Daha önce yüksek parasal gelir yaratan şirketlerin biraz düştüğünü gördük parasal gelirlerinin. Diğer marjları biraz iyileşti ama net net o trendi görmüştük. Şimdi bu çeyreği merak ediyoruz çünkü biraz daha yüksek bir enflasyon var. yüzde yedi buçukluk bir çeyreklik enflasyon var. Tabii hala alışıldı mı derseniz enflasyon muhasebesine alışılmadı. Onu söylemekte fayda var. İki şekilde rakamlara bakmaya çalışıyoruz. Bir eski düzen, bir yeni düzen. Ama genel olarak artık biraz artık bir, bir birkaç çeyrek sonra tamamen adapte de olacağız. Yani biraz vakit aldı çünkü karşılaştırabilirlik konusu biraz sıkıntıydı. Şimdi sanayi derken birkaç alandan bahsedeyim. İşte Arçelik e, büyümesi düşük bekliyoruz. Karlılıkla zarar görüyoruz ama yavaş yavaş bu faaliyet karlılığında iyileşme göreceğiz. Ama tabii hisse e, fiyatı yerlerde, yani Özellikle ihracat pazarlarındaki sıkıntı ya da şirketin kendi içerisindeki belki dalgalanmalar tabii bu tip şirketlerde baskı yaratıyor. Keza şişe cam yine biraz iyileşme boyutunda ama Türkiye'nin bu şirketler hem ihracatçı olan hem iç pazarda pazar payı olan hem de gerçekten global ölçekte gidebilecek şirketler. Bunların bu kur hareketleri artı Avrupa'daki zayıflık artı Çin'den negatif etkilendiğini görüyoruz. Ereğli'yi de sanayi tarafına koyacak olursak orada da yani hem dünyada Çin baskısı var, fiyatlar çok düşmüş durumda. Şu anda altmış beş ton bazına FAVÖK rakamı gerçekten de tarihi olarak ortalamalar yüz otuz dokuz dolardayken altmış beşler e, bayağı bir karsızlık e, boyutunda ciddi bir baskı olduğunu görüyoruz. Yani döngüsel, Ereğlisi, e, Arçelik'i, şişesi bunlar endüstriyel hareketlerle birlikte e, hareketlenme görür. E, bunlar çok şey değil. Aralarında biraz şişe biraz daha ayrışabilir. Petkim, petrokimya sektörü gerçekten sıkıntılı hala. Orada şirketin yenilenmesi gerekiyor. Öyle durum var. E, yatırım gerektiriyor. İşte Sasa'yı görüyoruz. Sasa yine büyük yatırımlara gidiyor ama büyük borçluluk var. C C C'ye kredi notu düşmüş durumda. Yani bir yatırım ihtiyacı, büyük yatırım içerisindeler ama piyasa koşulları hala burada da zayıf olarak görüyoruz. Tüpraş biraz burada daha ayrışıyor. Rafine sektörü, rafineri sektöründe daha iyi bir durum var görece. Onlar da tabii çok yüksek günlerde değil ama biraz daha kendisini bu çeyrek açısından açıklayacağız. O, o kategori içerisinde ön plana çıkarabileceğimiz bir şirket. Enerji şirketlerinde de yine içeride içeri çok şey değil, çok parlak bir durum yok ama dağıtım tarafı iyi. Yani bakıyoruz bizim Aksa Enerji yurt dışı ağırlık tabii orası daha dengeli ama yurt içinde daha ileriki yıllarda iyileşme olacağız. İşte Alarko ikinci çeyrekte kötüydü, bu çeyrekte daha iyi olabilir e, diye düşündüğümüz e, şirketlerden. E, Yani sanayi dediğimiz zaman çok detayı var ve sektör e, şeyli spesifik e, konular var her sektörün.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, genel anlamda biz belki iki bin dokuzdan bu yanaki en büyük şey aşağı döngüdeyiz. Bu doksan dörtte yaşadık, iki bin birde yaşadık, iki bin dokuz global Çin kaynaklıydı yine döngü. Şu anda da bu biraz gerçekten Çin işkencesine döndü. Çünkü hep aşağıda kaldı ve aynı şeyde devam eden bir durum var.
Evet.
Endüstriyel tarafta verimlilik ihtiyacı var. Bu da çok böyle şey kelimedir. Yani kolay bir şeymiş gibi görünüyor ama hepimizin tabii hayatında verimliliğe ihtiyacı var. Ama bunların testinden geçildiğini, geçildiği bir dönemdeyiz. Ve bütün şirketlerin de bu önümüzdeki altı ay dokuz ayı biraz zorlu da olsa geçtikten sonra e, daha dengeli bir tarafa gideceğiz. E, şimdilik endüstri tarafında negatifliklerin borsa fiyatına da yansıdığını da görüyoruz önemli ölçüde.
Evet.
Ama bir de tehdit var. E, dünyada e, Asya e, iyice bastırıyor. Bizim verimliliğimizle uğraşırken eğer taca çıkarsak şirketlerimiz olarak bunların bir daha toparlanması açıkçası zor olacak. Yani böyle çelişkileri yaşayan bir dönemdeyiz ama yine mali e, durumunu ayarlayan şirketlerin buradan e, daha artıyla çıkmasını e, bekleyebiliriz. Ama zorlu mu? Tabii ki zorlu.
Evet.
Yani herhangi bir ihracat şirk yapan şirket iki bin on dokuzda yüzde otuz örnek veriyorum e, gross marjla çalışırken biz bir hesap yaptığımızda tamamen euro ya da dolar satış yapsa bütün brüt marjı da brüt gideri de daha doğrusu ma-, iş, e, maliyeti de e, satış maliyeti de e, dola şey olsun, e, enflasyon olsun, böyle bir denge yaptığımızda iki bin on dokuzda biz otuz marjla çalışıyorsak iki bin yirmi birde kırk sekiz marja kadar çıktı.
Evet.
Şu anda geldiğimiz noktada yirmi altı. Ya bunu neden bu örneği veriyorum? Sentetik bir tabii e, endeksleme yapıyorum burada. Ama şunu söylemek isterim. Evet, bizim için ihracat çok önemliydi ama e, şunu da gerçek olarak söylemek lazım. E, ihracatın çok iyi olduğu dönemlerde de enflasyonist bir ortam oluştu. Yani bunu da e, o, o yüzden ihracatçılarımız şu anda sıkıntı çekiyor olabilir. Ama ben de şunu sormak isterim. iki bin yirmi iki yirmi üçte ne yapıldı? Ee, orada belki e, asıl o zaman e, fiyatların çok arttığı, ihracat fiyatlarına göre iç fiyatların çok arttığı dönemde belki e, hesap kitap yapılması gerekiyordu.
Evet.
Yani uzun lafın kısası zorlu dönemden geçiyoruz ama buradan çıkarsak e, gerçekten sürdürülebilir bir e, büyüme e, olacak bizim şirketlerimiz açısından, borsadaki şirketler açısından.
Evet. Şimdi bir, bir noktada da testten geçildi dediniz. Çok az vaktimiz var ama şimdi Ereğli'nin dün bilançosu gelmişken onu da sormak isterim. Ya buradaki acaba zayıflığın bir tarafı da hani maliyet ve sabit gideri, giderleri kısma tarafında diğer e, demir çelik sektörü oyuncularına göre biraz daha e, az mı şansları var? Bunun etkisini görüyor muyuz? Nasıl okuyorsunuz bunu? Kısaca lütfen.
Şöyle birkaç tane sebep var. Gerçekten şu anda dünyada Çin baskısı çok yüksek. İkincisi Erdemir son dönemlerde e, yani verimlilik tarafında biraz daha geride kaldı. E, çünkü normalde ArcelorMittal daha, daha iyi kar ederdi hep. Tabii bunun içsel sebepleri de olabilir. Yani iç pazarla ilgili ya da genel dinamikle. Ama e, şunu söyleyeyim, yani burada bu sektör Çinliler zararına satarken tabii Erdemir gibi e, şirketlerin de e, kar etmesi çok zorlaştı.
Ve gerçekten stratejik varlık. Ama tabii Tosyalı gibi diğer isimler biraz daha ön plana çıkar gibi piyasa dinamikleri açısından. Ama Erdemir'in de ciddi anlamda bir OYAK grubu şirketi olarak önümüzdeki dönemde stratejileri de var. E, fakat bu geçişlerde bu durum birkaç yıl daha gitse e, herhalde bütün Türkiye'deki sektör şey yapacak, zorlanacak. Son bir cümle, bazı koruma tedbirleri alınıyor şu anda dahilde işleme konusunda, hatta O E C D raporlarında da var. Türkiye bu konuda seksen bir tane anti-dumping soruşturmasıyla en tepede, en fazla açan bu arada. E, o nedenle bu biraz e, bütün sektörlerimizde e, geçmişte olan kazanımları devam edecek gibi kabul etmeden her sektörde bir e, net bir strateji uygulamamız lazım Reyhan Hanım. Bunların hepsinin sıkıntısı var. Tabii dolar yardımcı olmuyor ama asıl konu dünyadaki çelik fiyatlarının e, baskı yaratması ve e, Erdemir gibi şirketlerin biraz yatırım sürecinde buna yakalanması e, buradaki düşük performansta etkili oldu diyebilirim.
Evet, aslında bir iki <laughs> dakikamız daha var. Biraz daha konuşabiliriz. Şimdi özellikle işte Erdemir tarafına ilişkin beklentilerinizi paylaştınız ama hani burada biraz daha uzun soluklu yapılması gerekenler de var gibi. Bunların olumlu sonuçlarını biz ne zaman görebiliriz? Yani ikinci çeyrek bilançoları işte en kötü geride kaldı dedik. Üçüncü çeyrekte toparlanmayı göreceğiz. Dördüncü çeyrek biraz daha artık o iyimserliği görebileceğimiz bir ufuk başlangıcı olabilir mi? iki bin yirmi altıya da girmişken ne dersiniz?
Tabii yani sadece bir Erdemir örneğinde verirsek önümüzde hala iki çeyrek var ki zorlu geçecek. Bunun ilk sinyallerini Çin'den alacağız ve Avrupa'dan alacağız. Buradaki yani Erdemir özelinde onu söyleyeyim. Zorluklardan geçiyoruz ee, ama iki bin yirmi altının ikinci çeyreği sonuna doğru artık bir noktaya gelmesi gerekiyor. Çünkü Çinlilerin de bir sınırı olduğunu düşünüyoruz. Bu arada hala kapasite artırıyorlar. Hep diyoruz ya Çinliler kapasite disiplini mi yapacak? Hayır. O E C D raporlarında yine kapasite arttırdıklarını görürüz. Sizin sorunuza gelince son olarak şunu söyleyebilirim. Ee, bu test dönemi kolay değil. Yaşarken e, rejim yapma, dikkat etme bunlar kolay değil ama bu politika, faiz politikasının bir süre daha devam etmesi gerekiyor. Tabii desteklenmesi de gerekiyor. Enflasyona sebep olan vergiler de olabiliyor. Ama e, burada herhalde bizim için tabii e, umut fakirin ekmeği mi diyelim artık e, ama genel olarak e, şöyle düşünüyoruz. iki bin yirmi altı ortasından itibaren artık e, şeyleri görmemiz gerekir. Yani e, bu sıkıntılı dönemlerin biraz daha iyiye dönmesini e, beklemek için bir e, dönem oluşabilir. Son bir notta şunu söyleyeyim. Gözden kaçtı gibi ama bizim piyasada da çok konuşulmadı. Mesela Geçen hafta işte Anadolu Ajansı'nda bir haber vardı. E, Masdar adlı bir e, yeniden e, yenilenebilir enerji şirketi Türkiye'de Niğde'de bir milyar dolarlık bir yatırım yapma kararı alma aşamasında gibi haberler var. Körfez sermayesi haberleri vardı. Yani bu biraz da önümüzdeki dönemlerde iki üç yıl önce bir şekilde tohumları atılan yabancı sermaye yatırım taraflarında daha net etkilerini görmeye başlarsak, özellikle enerji, yenilenebilir enerji gibi konularda o zaman bütün sektörlere de olumlu katkısını göreceğiz. Ama zorlu taraftayız. Moralimiz Eylül'de çok bozuldu piyasa oyuncuları olarak bu şey enflasyonu çünkü birçok sebebi var.
Evet.
Ama iki bin yirmi altı ortasından itibaren şu anlarda o gün konuştuğumuzda daha iyi bir en azından ruh halinde olacağımızı düşünebiliriz. Tabii ki Türkiye'deki siyasi ve hukuki konularında bir istikrara kavuşacağı varsayımla bunları söylüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizimle beraberdi.